Karadeniz'in incisi Sinop'tan bütün takipçilerimize mutlu günler. Efendim adım adım Sinop tanıtım çekimleri için bugün Sinop'ta bulunuyoruz. Sinop'a geldik. Efendim öyle güzel bir restoran açıldı ki Sinop'a, Çifte Kumru diye. İzmir'in kumrusu meşhur. Ee, Sinop'ta bu güzel işletmeyi açan Erfelekli hemşerimiz e, Ramazan Koca abimizin bu güzel mekanını bugün ziyaret ettik. Adım adım Sinop tanıtım programımızda alt bantlarda bize büyük bir destek sağlıyor kendisi. Nerede yeri? Hemen Aşıklar Caddesi'nde efendim. Eski Melia Kasım Otel var, bilir misiniz? Hemen onun karşısında e, güzel nezih bir ortam. Muhteşem. E, özellikle şunu söyleyeyim değerli izleyenler. İşte hakiki kumru budur. Ya e, şöyle söyleyeyim ben, hakiki kumru ekmeği içinde dersiniz salamı, kaşarı, sucuğu hepsi hakiki. on numara. Fiyatları da çok güzel. Sinop'a geldiğinizde Aşıklar Caddesi'ndeki bu e, Çifte Kumru restorantı mutlaka ziyaret edin. Şu an kumrumuz da hazır. Ben e, sizlerle bu güzel görüntüyü paylaşmak istiyorum. Şöyle. Yani bu <laughs> iki kişi rahat bir şekilde doyar bu kumruyla. Gördüğünüz gibi sevgili izleyenler. Bekliyoruz sizleri bu güzel mekana.